Herkese tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber Huzur Sokağı'nı
We have to do something. We have to do it now.
Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor.
inceliyoruz. Huzur Sokağı'na bakalım Feyza'ya talip isteyen adam Feyza ne tepki verecek? Ve bakalım Hilal'in bu konudaki tepkisi neler olacak? Şimdi öncelikle bu videoyu geçmeden önce bu tarz videoları beğeniyorsan kanalıma abone olup videomu da beğenmeyi unutma. Başlayalım. Öncelikle şunu rahatlıkla söyleyeyim. Feyza Hilal'e şu tepkiyi veriyor. Kızım saçmalama, ben o adamla evlenmeyeceğim. Ama Hilal birkaç kere daha annesine soruyor. Bilirsiniz hani biraz böyle insan kuşkulu olur ya, Bilal'de de aynı kuşku vardır. Ama annesi aklına hep Bilal geliyor. Feyza'nın Bilal'e olan sevgisi takıntı mı yoksa gerçek bir aşk mı? Buradaki yorumlarınızı çok merak ediyorum. Anneciğim, canım anneciğim, benim diyerek hıçkırdı. Demek sen kızını bugüne kadar anlayamamışsın. Ben durumumuzdan memnunum anneciğim. Bir günden bir güne ağzımdan şikayet işittim mi? Ben zenginlik istemiyorum. Hayatımıza bir başkası girmeden yalnız seninle beraber olur. Peynir ekmek yemek bana en büyük zenginliklerden. Şimdi kitaptaki bahsedilen çocuğun yaşı on. on yaşındaki bir çocuk neden peynir ekmek yemekten bahsediyor? Çok yetişkin insanların kullandığı lafları bir çocuğun ağzından duymak bana çok ilginç geldi bu arada. Size diyor ki sen annelerin en fedakarısın. Yani şimdi on bir yaşındaki bir çocuk nasıl annesiyle böyle konuşuyor ki? Hani sen annelerin en iyisisi deseydi ben anlardım yani. Feyza ağlıyor ya, Hilal de yanına geliyor. Benim melek yavrum, nasıl düşünebilirsin bunu? Beni hayatta yegane varlığım sensin, senin için yaşıyorum, senin için çalışıyorum, senin için nefes alıyorum bu dünyada ben. Yine bir çocuğun psikolojisini bozuyor. Aslında da o yükü sanki senin üzerine böyle bir ruhen atmış gibi oluyor. Bugün bu arada Feyza, Doktor Celal Bey onu istemeye gelecekti ya komşular vesilesiyle. Onların ziyaretine gidiyor ve Feyza doktoru reddediyor arkadaşlar. Ama kitapta öyle bir övülerek anlatıyor. İşte çok yaşı büyük, centilmen, çok sert erkek. Ay çok saçma ya. Bu kadar erkekliğin sert olarak tasvir edilmesi bana inan. Feyza gözlerini ondan kaçırıp içeriye mutfağa doğru yürüdü. Fakat Hilal merak içindeydi, sabırsızdı. Bugün geleceklerini bildiği doktor beyin anne ve ablasının annesinin verdiği cevabı ölesiye merak ediyordum. Karşına büyük bir hassasiyet göstermekteydi. Nitekim endişeli gözleri annesinin gözlerine daldırdı. Çekinerek sordu. Bugün yine o misafir hanımlar geldiler mi anne? Geldiler yavrum. Biraz evveline kadar buradaydılar. Şey anneciğim, ne cevap verdin? Kabul etmedin doktor beyin teklifi değil mi? Feyza sakin yumuşak bir sesle elbette yavrum dedi. Hem bütün ısrar ve yarmalarına rağmen red cevabım değişmedi. Fakat ya annesinin gözleri niçin böyle ağlamaktan kıpkırmızı olmuştu? Ama sen ağlamışsın anne. Hem de çok ağlamışsın.
Biraz daha annesine sokularak söyle anne dedi. Yoksa sonradan pişmanlık mı duydun? Eğer daha önceki bütün yalvarlarımı unut. Kabul et doktor beyin evlenme teklifini. Feyza bir yandan kızının örgülü saçlarını okşuyor, bir yandan da sessiz sessiz ağlıyor. Fakat kızı hiçbir zaman bilmemeliydi. Bu gözyaşlarının hakiki sebebinin Bilal olduğunu. Bilal için ağlıyor arkadaşlar.
Ne yaptı bana bilmiyorum ama kör kütük aşıktım. Parası pulu yerin dibine batsın. Yemin ediyorum on milyonum da olsa ben bu adama bunu
Sana cevap vereceğim. Hayır kızım, doktor teklifini reddettiğim için en küçük bir pişmanlık duygusu yok içimde. Dedi arkadaşlar. Hilal ilkokula gidiyor ve yine Ayten öğretmene geliyoruz. Yani artık bu Ayten öğretmeni ben de görmek istemiyorum hikayede. Öğretmen bu arada nöbetçi. Ondan sonra okul çıkışı oluyor. Feyza geliyor. İkisi müstesna veliler Feyza'ya sevgi, hayranlık ziyade grupta hislerine bakmaktaydı. Hatta işlerinden birkaçı Hanım Feyza ile samimi dostluk kurmuşlardı. Müstesna olan iki kişiye gelince, yani Feyza'dan rahatsız olan iki kişiye gelince bakın dış görünüşlerini nasıl tasvir. <laughs> Bunlardan birinin saçları değişik renklerde boyatan, göz alıcı makyajıyla etrafı dikkati çeken mini etekli genç bir hanım. <laughs> Diğeri ise ağzından pipoyu hiç eksik etmeyen dazlak kafalı kırk yaşında bir erkekti. Her ikisini de Feyza'nın pısırık bir kadın olsaydı da bu iki insanın ona karşı tepkilerini bu şekilde olmayacak cahil bir Anadolu kadını, basit bir mahalle kadını diyerek en ufak bir infaz duymayacaktı. Mahalle kadını ne ya? Birçok kişinin annesi babası mahallede yaşıyor ve basit diye tasvir ettiği insanlar bunun kitabını okuyor yani. Ya bari okuyucularına karşı bunu yapma. Zil çalmış, çocuklar ellerinde çantalarıyla gülüşüp şakalaşarak sınıflardan boşalmaya başlamıştı. Annesini fark ediyor ve sevinçle koşarak yanına gidiyor arkadaşlar. Sen daha ne güzel bağlıyorsun anneciğim başörtümü. Bugün de sen bağlar mısın? Bir an saçlarını tamamen örten başörtüye bir nur gibi parlayan Hilal'in yüzüne baktı. Sonra bir tane bak, Hilal'in bir tane arkadaşı geliyor Başak adında. Ona ne soruyor bak bak. Teyzeciğim dedi. Bu abla ne için başını örtüyor? Feyza sevgiyle küçük kızın çenesini okşayarak cevap verdi. Müslüman kız olduğu için yavrum. İyi ama daha çocuk yani sizin kadar olunca örtü başına olmaz mı? <laughs> Feyza tatlı tatlı gülüyor. Olmaz yavrum, olmaz. <laughs> Sapsarı, uzun saçlı bir başak demeti gibi omuzlarından aşağıya dökülmüş olan küçük kız Feyza'nın anlattıklarını büyük bir dikkatle dinlemekteydi. Feyza sözünü bitirince bir müddet hiçbir şey söylemedi. Sonra Nimet de Feyza'ya bakarak çok teşekkür ederim teyzeciğim dedi. Müsaade eder misiniz? Elinizi öpeyim. <laughs> Neden? Neden? Abi nasıl bir zihniyet? Küçücük çocuğun başını kapatmak ne harbi? İslam Gerçekten yani çocuğa karşı böyle anlatıyor ya, sapsarı saçlıydı, masmavi gözlüydü böyle. Aa! Sürekli bir böyle bir karakterler, sürekli bir sarı saç, renkli gözü övme durumu var ya. O kadar bıktım ki artık bu kavramların bu kadar övülmesinden. Abi ya Türkiye'de insanlar farklı farklıdır. Bir gün sonra aynı saatte okulun bahçesine Hilal'in dersten çıkmasını bekliyordu. Zil çalıp çocuklar ellerinde çantalarıyla sınıfları boşaltmaya başlayınca gözleri biraz ileride dün konuşmuş olduğu meraklı sarı saçlı yüzü küçük kızla ilişti. O Feyza'yı görmemişti. Çocuklar arasında sıyrılarak bahçenin bir köşesine elindeki çantayı yere bıraktı. Mine mantosu. Sonra çantasını açarak içinden yine mavi çiçekli desenli başörtü çıkarıp tam manasıyla becerememekle beraber başını örttü. Kanka kapanmak bu kadar kolay bir şey değil. Özellikle çocuk yaştaki kapanan insanların hepsi değil ama yarısı açılmak istiyor. Neden? Küçücük bir çocuktan bahsediyoruz. Küçücük bir çocuk başını kapatabilmesi bu kadar erken hiç doğru değil. Mesela anne babalar buna engel oluyorlar. Anne babalar çocuklarının aşırı giymesine engel oluyorlar. Niye engel oluyorlar biliyor musunuz? Aşırı kapalı ya da açık giymesi. Çünkü o çocuğun ileride düşünceleri, fikirlerinin değişeceği için, gelişimine uygun olmadığı için engel oluyorlar. Feyza hayretinden ne diyeceğini şaşırmıştı. Eğildi. Elleriyle küçük kızın çenesini tutarak yüzünü kendisine doğru kaldırıp bir an onu berrak mavi pırnar andıran saf temiz ifadeli gözlerine baktı. Konuşurken sesinin titremesine mani olamıyordu. Neden sürekli mavi göz övülüyor? Neden sürekli sarı saç övülüyor? Yani çok sıktı değil mi? Hani mesela kahverengi göz hiç övülmüyor. Ya da herhangi bir siyah saç hiç övülmüyor. Arkadaşlar, Hilal'in kıyafetinden ve davranışından dolayı sınıftaki birçok Hilal'e yanaşmaya çalışıyor. Bunlar teneffüs vakitlerinde diğer arkadaşları gibi oynayıp zıplamakla geçmiyor, oyunlara çok ender olarak katılıyordu. Abi bir kere bir çocuk oyun çağı diye bir şey var ya. Oyun çağında bir çocuğun, diyorum bakın tekrar söylüyorum, bir çocuğun parka çıkıp dışarıya arkadaşlarıyla oyun oynaması şarttır. Okulda bir çocuğun ip atlaması, zıplaması, oynaması şarttır. Hatta çocuğun kendine bir oyun üretebilmesi, kendi kendine oyun oynaması, arkadaşlarıyla bir oyun üretip oyun oynaması ne demek biliyor musunuz? O çocuğun zihninin yaratıcı düşünebildiği anlamına geliyor demek. Sen bu çocuğa bu imkanı sağlamazsan bu çocuktan hiçbir halt olmaz. Bak açık ve arkadaşlar, Bilal'i seven e, kızların hepsi teker teker örtünmeye başlıyor. E, <laughs> Ya abi küçücük bir çocuk değil mi bu? Ya böyle bir şey yok, böyle bir anlayış yok. Artık bunu kabul edin. Tabii bu ancak okul dışında mümkün olabiliyordu. Pantolonun içine rahatlıkla giyilebiliyordu. Fakat okul dahilinde yasak olduğu için başörtünü yalnız okula giderken gelirken takabiliyordu başına. Ben başörtü yasağına da çok karşıyım. Bunu rahatlıkla söylemek istiyorum. Başörtü yasağı kadar aptalca bir yasak yok. Başörtü yasağının saçma bulmamın diğer nedeni de bir insan bence her ne kadar da inancını temsil ediyor olsa bile bu çok ön yargıyla yaklaşmak gibi geliyor. Şunu unutuyoruz. Toplumda ağırlığının Müslüman olduğunu bence hepimiz unutuyoruz. Yani toplumun çoğunluğu Müslüman. Çoğunun Müslüman olduğu bir toplumda bence bizim başörtülü kadın görmeye, başörtülü bir kadın öğretmen görmeye, doktor görmeye bence ihtiyacımız var. Ya, ya abi kim ne derse desin şu anda ama hani çoğunlukla Müslümanların olduğu bir toplumda insanların buna ihtiyaçları var. Kızım yanlış anlama, ben senin bu haline iftihar ediyorum. Ancak hizmetini okulunu bitirdikten sonra yap diyorum. Çünkü adamlar açıktan açığa dine ve dindarlığa cephe almış görünüyorsun. Hizmet? Yani bunlar tam da e, şeylerin söylediği laflar değil mi ya? Türkiye'deki o F nokta noktaları söylediği laflar değil mi ya bunlar? Hizmet lafı. O hizmet lafı bana o kadar tanıdık geliyor ki anlatmak istiyorum. TikTok iki bin yirmi iki yılında gerçekten böyle e, hizmet adı altında Telegram'larda, sosyal medyalarda gruplar vardı. O grupların büyük çoğunluğu da F'ye hizmet ediyorlardı arkadaşlar. Ve yaşken eğilir lafını Türkiye halkı ya da Türkiye'deki insanlar ya da Türk halkı çok yanlış anlıyor. Ağaç yaşlarken eğilir de zorlamayla bir ağacı eğitemezsin. Bir ağaca sen gereğinden fazla susuz bırakırsan, gereğinden fazla su verirsen ve gereğinden fazla ağaca bakım yaparsan o ağaç mahvolur. Bak bir şey söyleyeyim mi? Mahvolur o ağaç. Bir de böyle düşünün. Bir de bu bakış açısıyla bakın. Ne diyorsunuz bu duruma? Bu sözü yanlış anlayan ülkelerden biriyiz biz bu arada. Ben bunu açık şekilde söyleyeyim. Bu arada ben sadece Türkiye'deki insanlara da kızmıyorum. Bana kalırsa Hristiyan, Yahudiler de çocuklarını böyle eğitmemeli. Yani çok yanlış bir şey zaten. Fakat hayret, Hilal hala görünürde yoktu. Feyza kalbi demirden mergene içine sıkışır oldu. Merak ve heyecandan nefesi kesilecekti neredeyse. Ondan sonra Hilal'i okulda buluyor Feyza ve Başak arkadaşlar Ayten öğretmen tarafından dayak yiyor. O kadar korkacağım, böyle bir olay çıksa velilerin şu an ayaklanması gerekiyordu mesela. Yani o dönemde bile olsa ayaklanmaları gerekiyordu arkadaşlar. Hiç kimse bu ayrıcılığa emin olun kızmaz. Çünkü Türk...
Öğretmeni dövdü anne ama çok fena dövdü anneciğim. Baksana neredeyse bayılacak. Feyza eğilerek başını sarı saçları başını iki arasına alıp bağrına bastı. Ve vah benim melek yavrucuğum, nasıl kıydılar senin gibi bir ipeğe. Sürekli Ayten öğretmen efendim. Hilal kendi sınıfında olmadığı halde namaz kılışından dolayı ona Kudüs canavarlar gibi saldıran pavyon kadını. Kılıklı. Ya bu nasıl bir tasvir ya? Tamam, Ayten öğretmen çok vicdansızın önüne gideni öğretmen ama pavyon kılıklı lafı ne yani? Kadının kıyafetinden dolayı kadına pavyon kılıklı diyorsan siz de haklı değilsiniz o zaman ya. Kadına ninja kılıklı denmesi kadar rahatsız edici bir şey. Bakın o rahatsız ediciliği ben çok iyi anlıyorum ve bu çok bir kere insanların kıyafetlerine böyle bir söylemde bulunamazsın. Tamam mı? Bunu bir anca anlaşalım. Her yerde ayrıştırıcı politika var. Ona Amerikan'daki zenciler de böyle. Haklarını okuyarak savunuyorlar. Okumanız lazım, yazmanız lazım, çizmeniz lazım, eğitim almanız lazım. Ama bu şekilde yazarak değil. Hakkının olduğunu savunmak insanları kötüleyerek değil, insanları ayrıştırıcıya sürüklemek değil. Çünkü bu sefer sen de suçlu oluyorsun onun kadar. Hiç de farkında değilsiniz bunun. Gerçekten ama. Seni gidi küçük yobaz seni. Kimden öğrendin bu paramçayı başına bağlamayı? Söyle. Söyle diyorum sana. Diyerek kafamı gözümü belimi neremi kendisi şiddetli şekilde vurdukça vuruyordu. Nihayet örgülü sikişimi öyle bir kavrayıp elimi öyle dolaştırıp doladı ki acısından yerimden duramıyorum. Ellerinde doladığı saçlarımı yukarı aşağı çekiyor. Başımı duvarlara vuruyordu. Öyle bir ana geldi ki teyzeciğim, saçlarımı kökünden koptuğunu, beynimin yerinden oynadığını, darıldığını zannettim. Fakat o bir türlü hıncını alamıyor. Söyle! Bir daha takmayacaksın bu parakçayı, değil mi? Korkunç bir şey bu arada. Bu okulda ciddi bir denetim yapılması lazım. Çok... Feyza ne diyeceğini, ne söyleyeceğini, nasıl hareket edeceğini şaşırmıştı. Şimdi annene babana ne söyleyeceksin Başak? Yalan söyleyeceğim efendim. Yalan mı? Sakın yavrum, sakın. Ne olursa olsun dilini yalana alıştırma. Doğruyu anlat onlara. Yalan söylemeyi ben hiç istemem. Hayatta hiç yalan söylemem efendim. Efendim mi? Peki bu halini nasıl izah edeceksin onlara? Ne diyeceksin evladım? Yolda sokak çocukları üzerime saldırarak beni dövdüler derim. Eğer bu yalanı söylemezsem inanın başımı örtmezler bana. Feyza sevgi ve şefkat dolu ifadeyle küçük kızın çenesini okşadı. Bak evladım. Senin yaşın daha çok küçük. Şimdilik eşarbı örtmesen de olur. Dinimiz kız çocuklarına on bir on iki yaşlarında örtmesini emrediyor. Sen de bu yaşlara gelince tam olarak örtünürsün. Başak'ın o anda yüzüne aldığı şekilde görecek şekilde yaşlı gözleriyle Feyza'nın gözleri hayretle bakarken "Bunu siz mi söylüyorsunuz teyzeciğim?" dedi. Şayet siz Hilal ablamı küçük yaşta böyle örtünmeyi alıştırmasaydınız acaba bugün böyle olabilir miydi? Örtünmeyi kendime alıştırmazsam ileride belki hiç örtünmem. Ne olur teyzeciğim, haklı değil miyim?
Hayır, çok palavra bu arada bu. Çok İnsanlar elli yaşına geldikleri zaman dahi Müslüman olabiliyorlar. altmış yaşına geldiği zaman dahi Müslüman olabiliyor. Bir insan otuz kırk yaşına geldiği zaman da örtünebiliyor. Ya bence bizim ülkemizde kendi isteyerek kapanan birçok insan bu arada. Şunu fark ettim. İşte benim ailem hiç bana baskı uygulamadı. Ben istediğim kadar açık giyindim, şöyle giyindim, böyle makyaj yaptım. Ama günün sonunda ailem hiç bana karışmadı ve ben bunu seçtim, tercih ettim. Ailem beni destekledi. Yani bunun yaşla alakası yok. Bunun ailenizin, çevrenizin, toplumun sizi desteklemesiyle alakası var. Baskıyla, küçücük bir çocuğa başını kapatmayı öğretmek de genelde tam tersi sonuçlar oluyor. Nitekim o ya da bazıları hala çevresinden dolayı kapalı kalıyor. Ama kendi isteğiyle kapanan birçok insanla konuşun. Emin olun çoğu kendi içtenliğiyle kapanmıştır yani. Asla işte yaşı şöyleydi, böyleydi vardır ama azınlıktır yani. Yani onlar eski kuşaktandır belki ama şu an günümüzdeki kapalılar gayet de kendi istekleriyle de kapanan çok insan var ve onların hikayelerini dinlediğiniz zaman onları destekleyen bir aileleri var, onları destekleyen bir çevreleri var. Ve bu çok güzel bir şey, bu çok kıymetli bir şey. Feyza bu arada öğretmenler odasına geldi. Ve kiminle konuşacak? Burada bölümü bırakıyorum. üç yüz otuzuncu bölümdeyiz.